Yani yanımda gezdiriyorum ama çalamayayım yani ben bunu. Böyle duruyor. Bana yakıştığını düşünüyorum.
Bilal.
Ya.
Bilal. Bu gece sana çok ihtiyacım var.
Adama bak, Arif Şah'a bağladı ya.
Oğlum coştukça coşuyor. Ne yapıyor lan bu? Bayağı kıza bağlama büyüsü yapıyor.
Karışmayın lan. Ne söyleyelim?
Ee, yeşil ördek gibi.
Yeşil ördek gibi. <clears throat>
Yeşil ördek gibi. Yeşil ördek gibi daldım çöllere.
Göllere.
Yeşil ördek gibi.